Arkadaşlar ben Engin Altan Düzyatan.
Ama sen de yamuk yapmadın mı?
Lan nereden biliyorsun lan? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hide and Seek oynayacağız. Yanımda da kim var lan? Abbas Yanbasan. Evet, seçildi haritamız şimdi.
Şerefsizler aklım çıkacak.
Kanka ebe kim oldu?
Bilmiyorum.
Görebiliyor musun şu anda? Kanka sen gelme de.
Ama buldum. Manitaya keleş alacağım arkadaşlar, videoyu bekleyin.
Ya. <laughs> Arkadaşlar aşağıdan like. Kanka ben de... Ah tamam.
Oğlum ne oluyor?
Aşağıdan... Bu ne lan? Ha, evet.
Arkadaşlar saklanmıyor şimdi?
Kanka saklana, kaç kaç kaç.
Şerefsizler. Annem bana gelsene kanka.
<laughs> Yok yok.
Ellerimden gel, ellerimden.
Bırak. Kanka bay bay yapıyor.
Oğlum nereye saklanacağım lan ben, bir şey diyeyim mi?
Kanka ben biliyorum ya. Müthiş yer biliyorum ben.
Sen nasıl hızlı koşuyorsun?
Kanka hızlı koşma yok ki. Beni koşuyorsun.
Şuraya geçelim bakalım.
Evet. Aa,
Lan ben ne oluyor? Kapandı ekran, ben hiç saklanmadım.
arkadaşlar ebemiz oyundan çıktı ve biz kazandık şu anda. 10 kredi geldi.
<laughs> Manitaya keleş alacağım.
Şimdi tekrar başlayalım. Ya sus ya. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuz 13 dakika 14 dakikalık olabilir, bilmiyorum.
<laughs>
Ama niye böylesin sen? Tövbe tövbe. Kanka ben gelsem iyi olur. Ya gelmeyeyim lan.
Ben de böyle Memocan gelsin.
Memocan. Hayır sen gelmiyorsun Memocan. Ebe sen olma.
Öyle.
Ben geldim. Ben geldim. Ben geldim.
Bak bak bak.
Arkadaşlar ben geldim.
Ya böyle bir oyun mu olur ya? Abi ama yok. Hemen kalktım 10 dakika.
Arkadaşlar ben geldim. Ben. Kanka benim. Ah, tamam. Tamam 49 saniye.
Sen şu an neredesin?
Kanka ben itim. İt yazıyor bende, ıt ıt. Bende ıt yazıyor. Ben kanka şu anda içerideyim kanka ben. 38 saniye falan, ay 45 saniye duruyorum. Pardon 50 saniye duruyorum, sonra çıkıyorum. Sizi bulmaya çalışıyorum. Ya Engin Altan Düzyatan. Oo, geliyorum.
Bence boş. Ama ben çok kötü bir yere saklandım.
Evet arkadaşlar devam edelim.
Abi ben ne yapacağım? Ben burada bir şey yapamam. Çok kötü yere saklandım.
Kanka neredesin?
Acayip mi deş devam edeyim bunu?
Kanka neredesin?
Ne söyleyeyim oğlum?
<laughs> Bilmiyorum. 3, 2 lan.
Korkuyorum.
Ha.
Korkuyorum arkadaşlar. Korkuyorum. Efendim anne. Evet.
Arkadaşlar videoyu bozdu ya.
Arkadaşlar çok korkuyorum arkadaşlar. Çok korkuyorum.
Engin Altan düz yatan, düz yatan, düz yatan. Yamuk yatan olmaz mı? Engin Altan düz yatan. Aa Mehmet.
Ne?
Kanka sen bu musun lan?
Hangisi?
Kanka arkandayım. Bak bu musun?
Yo, arkamda kimse yok benim.
Ama ben en son bir yere saklandım. Beni kimse bulamaz.
Hı. Oğlum sen şey değil misin? Böyle değil misin? Valla birini yakalayacağım, sana benzeyen bir tipi. Gerçekten yakalıyorum hatta. Yakaladım. <gasps> Öldü. Bayıldı.
Oğlum ben çok korkuyorum biliyor musun? Çok kolay bir yere saklandım.
Hı.
Ama zor da olabilir.
Bilmiyorum.
Sen etraflarda yoksun. Ben şu an bir geziyorum.
Kanka beni izlesene.
Beni ebelemesene kanka, çıkacağım. Olur mu? Lütfen.
Yo hiç acımam valla.
Olamaz mı?
Arkadaşlar gelelim.
Oğlum beni bir bulsa bile kaçacak yerim çok kolay bir kaçacak yerim var.
Ya çıkamadım ben böyle IQ'nun ya. Arkadaşlar devam edelim de şu anda hızlı zaman geçti kanka, 2 dakika.
Seni görüyorum şu an. Şu an seni görüyorum.
Ben seni görmüyorum ama.
<laughs> Ben seni çok iyi görüyorum.
Oh mani mani mani. Bak %1 milyon burada biri var.
İyi ara.
Yokmuş lan.
Oğlum gitsene, mal mısın? Adam geldi lan benim yanıma.
Neredesin söyle. <laughs>
Böyle söyleyeyim de böyle değil mi?
Oğlum ebelemeyeceğim.
Kesin. Oğlum bak benim biri bulsa bile dokunamaz.
Niye?
Fatih ne yapıyor Fatih?
Fatih mi?
Bak şuradan kaçacağız Fatih.
<laughs>
Bak şurada boşluk var. Ben direkt basar geçeriz. Fatih atladı lan. Oğlum ben kimseyi bulamadım mı lan hala?
Yok bir kişi buldum.
Ebelem ebe.
Bay niye çekiyorsun oğlum?
<laughs> Beni araya ara ara bulma. Şu an 4 kişi hayatta galiba.
Aha gördüm lan.
Beni yakalayamazsın ki, yakala da göreyim hadi. Boş yerleri arıyorum. Aha biri daha yakalandı galiba.
Engin Altan düz yatan düz yatan düz yatan.
Videoda mısın kanka?
Ne?
Videoda mısın?
Tabii ki de.
Kafası yardım sana. Ona kadar alakalı.
Lan adama dokunuyor mu? Adam ölmüyor.
Sen neredesin? Ben seni arıyorum hala.
Ha, lan öl.
Onun canı gördüm şu an. Tırsıyorum.
Lan abi gel, ölmüyor ha, öldü.
Oha! Oha dibine geldim. Kanka bir sefer şuraya bir çıktım. Ha, baktım sen karşımdasın. Arkadan. Tırsım hemen bastım. Yakalayamadın ki beni, yakalamadı. Hıyarto. Hıyarto gel lan buraya. Erdem bak neredeydim Erdem.
Neredeydin lan?
Lan beni görmüyor hala. Lan sandalyenin oraya bak, sandalyenin oraya. Alper baba.
Lan.
Sandalyenin içine girdik kanka ama ben. Biliyor musun?
Gördüm sizi. Bak bak birleşiyorsunuz. <laughs> Ne yapıyorsunuz?
Bak sen her 4 kişi yakalayamadın, onu da bildim.
Evet. Evet arkadaşlar.
Ben inşallah şey seçerim ha. Ben herkesi bulurum.
Bulursun evet.
Ben bu bayağı tecrübeliyim halde. O bir saatte bu çeviriyor ya. Ne güzel.
Yine aynı yer.
Ofis geldi.
Kanka yine aynı yer.
Aynı yer değil.
<laughs> Aynı yer.
Aynı yer. Ben çıkmadım sadece gezmedim.
Bak yine ben gelirsem gerçekten. Gerçekten ya. Bak yine ben geldim.
Ama beni geçti ya.
Seni geçti kanka, bir de yavaşladı. Dur ben gelmeyeyim IQ. Ha, tamam.
Alper baba. Kanka birlikte gezek mi lan?
İn ulan.
Birlikte gezek.
Hadi gel gel. Kanka tipe. Tipe bak ya, tövbe tövbe. O üst üsteyiz lan.
Ellerim de gel, ellerim de.
Kanka üstündeyiz.
Gel.
Kanka ne oldu? Ben hareket ediyorum şu anda.
Yoksa şimdi bu AFK'sın.
Değil mi? Ben de herkes AFK. O, evet.
Kanka sen orada bir şey değil mi?
Ne?
Göstersene telefonda. Oha sen oğlum. Abi geldi lan. Lan süre doldu. Aa şu an geldi geldi geldi.
34 like.
Bak nereye atacağımızı göstereyim sana, gel.
Kanka hayır hayır ben oraya gitmeyeceğim, dur. Ebe'nin çıkmasını bekleyeceğim. Ebe çıkınca da oraya gireceğim.
Lan 20 saniye kaldı lan.
Evet. Kanka inşallah beni ebe bulamaz.
Beni bulamaz ya.
O niye geldin Sebetik?
Lan ben düştüm aşağı. Lan buradan nasıl diyor ki oraya çıkacağım. Lan çıkamıyorum kanka. Oyun başladı, ben hala çıkamadım.
Kanka şarjım 20 kaldı, dur.
Çıkmam gerek. Çıktım çıktım çok güzel, çok güzel. Şu an beni kimse göremez.
Evet kanka.
O kadar yukarıdayım ki. Çatıdayım.
Şimdi ebenin inmesini bekleyeceğim. Git ebe.
Senin şarjın niye bitiyor lan?
Bilmiyorum vallahi. Gidiyorum lan ebe. Ebe git. Ebe git vallahi git. Şu anda ebeyi izliyorum kanka.
Erdem oyunun bug'ını buldum.
Ne? Neredesin? O ne lan? Oha! Yok o kanka o bug değil ki. O bug değil.
Ne?
Kanka o var ki. Aha. Ebe gitti. Şimdi coşabiliriz.
Ebe nerede kanka?
Aşağıda.
Aa gördüm ben.
Ağla, ebe gelemez artık yukarı.
Ebe'yi gördüm kanka şu an. Ebe.
Ebe yukarı gelemez artık.
Niye?
Beni yakalayamaz. Dermişim.
Ben biraz daha şeyle korku oynuyorum. Aha. Ebe koşuyor biri. Ebe koşuyorlar.
Sen neredesin lan?
Aha bana geliyor lan ebe.
Oha. Ebe arıyor millet.
Yo, ebe o değil. Ha, ebe o değil ki.
Ebe'de hızlanma var aşağıda bak.
Evet.
Benim tarafıma doğru gelecek. Aşağı düşüyordum lan.
Kanka beni bulamaz. Çünkü ben doğduğumuz yerdeyim. Saklandık, tamam mı? Oradan şey yaptık.
Ananı satayım, yukarıya çıkıyor ebe. Ebe çıkıyor yukarıya.
Lan sürenin çabuk değil.
Ama yukarı çıksın, yukarı çıktı an aşağı atlayacağım.
Oha, yer buldum lan.
Aşağıda şu an ebe kanka bak kilimin orada. Kilimin orada kanka.
Bak. Ben görüyorum ki. Geliyor ha.
Ananı satayım, benim tarafıma geldi. Ebe mal mı lan, hiçbir şey yapamıyor.
Kanka. Ha, beni yakalayamaz.
Ben senin yanına geliyorum hadi.
Evet arkadaşlar, aşağıdan kanalımıza like, abone olmayı ve kanka gelemezsin ki yanıma.
Gelirsem.
Gelemezsin. Kanka adam paraları topluyor. Kanka şeye gelmen lazım beni bulmak için.
Nereye?
Hani başlangıç noktasına gelmen lazım.
Başlangıç noktasının oradayım zaten.
Yo, neredesin?
Geliyorum bekle sen dur orada.
Ha, başlangıca gelmen lazım.
Akşam başlangıçtayım mesela. İçerideyim, sen neredesin?
Aa, geldin mi lan?
Gel gel. Sana gidip geldim. Gel gel geldim.
Gel gel şuraya, gel gel buraya gir kanka. Anan çıktı mı? Dur dur, oraya girme sakın. <laughs> Gel bak, burada yer var.
O buraya kimse bulamaz ki bizi. Gel.
Kanka şimdi şuraya bas. Kanka şuraya bas. Buraya bas. Evet. Arkadaşlar devam edelim bize.
Niye başkalarını izliyoruz?
Kanka ebeyi izliyor şu anda. Ebe. Ebe nerede?
Ebe abi bizim yanımıza gelirse ebeyi kaçırırız ama.
Kanka bulamaz ki ebe bizi.
Kanka yok, biz oradayız, ebe çıkabilir belki.
Ebe akıl edemez oğlum burayı.
Ebe mal zaten.
<laughs>
<laughs> Lan bu ne yapıyor? Oha bu yakaladı birini.
Evet yakaladı.
Ebeledi birini.
O ya.
Kaldı orada, bakta kaldı.
Kaldı. Kaldı, ayvayı yedin ebe. Heh, tamam çıktı.
Bak çıktı. Kaç kişi kaldı lan?
Ha, şimdi yukarı çıkıyor.
Az kişi kaldı ha. Ben ebe çıksam hemen herkes ölüyor. Aha bir daha koşuyor. Ebenin bir de hızı var.
Evet. Aldı onu.
Birini daha ebeledi.
Kanka 6 kişi kaldık.
Bizim oraya doğru gelme. Tamam, bizim oraya doğru gelme. Başka yere gidelim.
Gelmez abi, baksana. Her şeye bakıyor.
Mal oğlum böyle. Ben sahnede bulurum. Saat 12 olmuş lan bildiğin. Ama eğlenceli.
Yemin et. Evet değil mi kanka?
Aa köşe. Oğlum, o bizim tarafımıza bakar. Bu adam hep şeylerin arkasına bakıyor kanka.
Evet. Kanka gelir mi lan?
Lan geliyor. Döndü.
Yok lan gelmez oğlum bu kadar.
O geliyor.
Valla geliyor, dur. Dur geliyor mu lan? Geliyor kanka, geliyor.
Geliyor.
Dur aşağı atlarız. Kanka aşağı atlarız, bir şey olmaz.
Ebenin hızlanması var ama.
Kanka lan öldük.
Aa bizim oraya doğru geliyor.
Öldük. Hayır tamam, gelmiyor bizim oraya.
Ha, ne bizim oraya doğru gelmiyor? Yukarı çıkmış siz. Bizim oraya atlayacak.
Ha.
Yani ben az önce orada aha.
Aa aşağı gitti. Tamam.
Az önce ben orada kalsaydım biliyor musun? Ölmüştüm. Oraya geldi çünkü.
Aşağı indi. Aha yukarıda. Yukarı ışınlandı kanka. Bak hemen böyle şey yapacak işte.
Mal mı lan? Ebe ne yapıyor oğlum bu?
Salak en aşağı düştü.
Ama ben tırsmaya başladım biliyor musun? Aha birini gördü. Sen öldün oğlum, ne yapıyorsun?
Kazandı lan.
Oha.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar da görüşmek üzere. Bay bay. Umarım beğenmişsinizdir.